Merhabalar, hoş geldiniz. Kavurmacı Sedat. Başladığımda birkaç tane kavurmacı vardı. Benle üç veya dörttür en fazla. Bu mesleği dört dörtlük yapıyoruz. Şöyle ekmeği koyuyoruz. Buyurun. Şöyle hiç boş kalmayacak şekilde kavurmamızı koyuyoruz. Ya bu standart, kimseye ayrıcalık değil. Sonra baharatımız toz biber, kimyon, tuz, soğan, nane domates isteyen var. İsteğe göre yapıyoruz işte. Nanemiz. Yani şu kavurmayı hiçbir kavurmacıda yiyemezsiniz, onu söyleyeyim. Başka bir yerde bulamayacağınız lezzetin tek adresi. Yerimiz Ordu evinin karşısı. Fener Caddesi'nde Kavurmacı Sedat. Müşterimizi bekliyoruz. Bu lezzeti tatmanız lazım. Paket olarak müşterimize gönderiyoruz. Servisimiz vardır evlere ve iş yerlerine.